Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hristiyanlıkta üç mezhepten birisi Ortodoks, Katolik ve diğeri de Protestanlıktır. Buna İsevilik denilen dine inandıklarını söylerler. Gerçek İsevi kimdir? Gerçek İsevi biziz. Çünkü onlar değiştirilerek inanırlar. Nereden çıkarıyoruz? Çünkü biz imamlar ya da imam olacak ön lisans öğrencisi olarak Kimse bizim ak ışıktan çıktığını iddia eden olmaz. Vahiy aldığını hiç olmaz. Hatalarımızın, günahlarımızın olduğunu söylerler. Ve böyle kabul eder millet, halkımızdan. Ama Hristiyanlıkta papazlar saf, temiz, hiç günahı olmayan kişiler olarak kabul edilirler. Ve Allah'tan şöyle vahiy aldığını iddia ederler, ilham aldığını. Konsül toplanıyor, biliyorsunuzdur. İznik, İstanbul gibi konsüller toplanıyor. Orada dinlerini, daha doğrusu bizim dinimizi devamlı değiştiriyorlar. Biz değişmemiş Allah'ın dinine inanırız. Onlar değişmiş olan İsevi dinine inanır. Kısa ve öz olarak toparlayacak olursak, gerçek İsevi biziz. Gerçek İsevi biziz deyince siz de yanılgıya düşmeyin. Bizim Hristiyanlık alakamız yoktur. Allah indinde yegane din İslam'dır. Adı da bellidir. Fıtrattaki din İslamiyet'tir. Nereden çıkıyoruz? Allah'ın ayetlerinde olduğu gibi put kırma metodunda da fıtrattaki dinin İslam olduğunu biliyoruz. Put kırma metodundan sonra defalarca filmlerde izah ettiğim gibi yukarıdan aşağı bir sıcaklık geçiyor ve bu yukarıdan aşağı gelen sıcaklıkta şuradaki noktada fıtrattaki din İslamiyet'i ve başka İslamiyet'e alternatif değerlerin yerleştiğini görüyoruz. Hiçbir dine, hiçbir üstün varlığa inanmayan insan yoktur. Fıtrat bunu böyle kabul eder. Buradaki sinaptik bağlantılar ve kimyasal maddeler örnek olarak çocuklar dine daha yatkındır. Bugün çocukları dinden uzaklaştırarak dinsiz yetiştirmek istiyorlar. Ama bilmezler mi ki o çocuk öbür tarafta onun lanetçisi olacak.
Lanetçi olmaması için onlara fırsat verelim. Kendi dinini kendisi seçsin. Biz seçmeyelim. Allah'ın dini, Allah'ın indinde yegane din İslam'dır. Put kırma metodunu, yani küfre girerek perde açılmasını, küfre girmeden perde açılmasını okuyun. İlah zannettiğiniz şeyler sadece Hazreti İsa, Atatürk ve bunun gibi şeyler değil, çok geniş bir yelpazeyi sunuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsevi dini üç mezhebe ayrılıyor. Ortodoks, Katolik ve Protestan. Bunların inancına göre teslis inancı var. Teslis, üçte birlik denilen bir inanış. Ben 1959-61 yılında İtalya'daydım. Onların tapınmaları oturarak yapılıyordu. Ama put denilen çarmıh şeklinde deniliyor ya, aslında yalnız put ondan ibaret olmadığını daha başka filmlerde gördünüz. İsevilikte, teslis inancında Allah'a yaklaştırsın diye onlara inanıyoruz derler. Yalnız o değil. Diğer bazı inanışlarda da bize onlar Allah'a yaklaştırıyor diye mantık yürütülüyor. Bu cahiliye döneminde de vardı. Şimdi de var. Yani Allah'a yaklaştıracak bir şey varsa o da amellerimizdir.